Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda endüstriyel bir kart var. Bu kartın onarımını gerçekleştireceğiz. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartımız bir endüstriyel sprey boyama cihazına ait bir invertör kartı. Çıkışında yer alan motoru hiçbir şekilde çalıştırmıyor arızası ile masamıza geldi. Öncelikle devre kartını hızlıca tanıtalım, ardından ölçüm ve onarım işlemlerine geçeriz. Kartın 220 volt AC giriş kısmı buradan yapılmakta. Devamında bir filtre bobininden geçtikten sonra hemen kartın arkasında yer alan köprü diyot üzerinde AC gerilim tam dalga olarak doğrultulmakta. Devamında yine burada yer alan büyük NTC üzerinde akım sınırlaması yapıldıktan sonra buradaki kondansatörlerin yavaş bir şekilde şarj olarak 320 volt gerilime ulaşması sağlanmakta. Kondansatörlerimiz tam gerilime ulaştığı zaman hemen burada yer alan rölemiz bobin bacaklarına enerji uygulandığı zaman çekerek buradaki NTC'nin bacaklarını kısa devretmekte ve buradaki elemanı devre dışı bırakarak kartın artık tam verimde çalışmasını sağlamakta. Kart üzerine baktığımız zaman bir takım lojik devreler görüyoruz. Buradaki lojik devrelere 320 volt gerilim uygulanamaz. Bu voltajın düşürülmesi gerekiyor. Hemen kartın şu kısmında yer alan link switch entegresi burada yer alan SMPS trafosunu flyback topolojisinde anahtarlıyor ve trafonun çıkışında daha düşük bir AC gerilim oluşması sağlanıyor. Elde edilen gerilim yine çıkışta yer alan diyotlar yardımıyla doğrultulup kondansatörler yardımıyla filtrelendikten sonra buradaki lineer regülatörlere gönderiliyor. Regülatörler üzerinde tekrardan düzenlemesi yapıldıktan sonra kart üzerinde yer alan mikro denetleyici gibi lojik devrelerin kullanımına sunuluyor. Kartımızın temel işlevini kısaca özetleyecek olursak 220 volt AC gerilimi alıp 320 volt DC gerilime dönüştürüyor. Ardından elde edilen bu 320 volt DC gerilimi yine arka kısımda yer alan IPM modülü üzerinde 3 faz olacak şekilde frekansı değişen AC bir sinyale tekrardan dönüştürüyor. Dolayısıyla bu şekilde tek faz AC gerilimden çıkışta 3 fazlı bir motoru özellikle frekansı ve hızı da değiştirilebilir şekilde sürebiliyoruz. Bütün bu DC gerilimden 3 faz AC'ye dönüştürme işlemlerini ise hemen kartın arka kısmında yer alan IPM modülü sağlamakta. Buradaki modülün çıkışına baktığımız zaman buradaki soket üzerinden 3 farklı faz oluşturduğunu görebiliyoruz. Yine modülün ana bacakları ise buradaki kondansatör bloğuna bağlı ve bu şekilde artı ve eksi olmak üzere 320 volt DC gerilimin modüle ulaşması sağlanıyor. Modülün diğer tarafına baktığımız zaman bu kısımda yan yana pek çok bacak görüyoruz. Burası sürücü bacakları. Yine bu kısımlara baktığımız zaman Küçük bacaklar görüyoruz. Bunların diğer tarafına baktığımız zaman da bootstrap devrelerini görüyoruz. Burada bootstrap diyotu ve kondansatör olmak üzere modül içinde yer alan 6 adet MOSFET'in 3 tanesi high side MOSFET olduğu için bu MOSFET'ler sürmede kullanılıyor. Bir adet burada, bir takım burada, bir takım da burada. Diyot, kondansatör, diyot, kondansatör, diyot, kondansatör grupları bootstrap devresi oluşturarak modül içinde yer alan 3 adet high side MOSFET'in sürülmesini sağlıyor. Low side MOSFET'ler için bu şekilde bir devreye ihtiyaç yok. Bunların zaten source bacakları doğrudan devrenin eksi hattına bağlı olduğu için doğrudan burada elde edilen gerilimle sürülebilmekte. Fakat high side MOSFET'lerin source bacakları yüzer durumda olduğu için bu şekilde bootstrap devresine ihtiyaç var. Yine bu kısma baktığımız zaman IPM modülünün içinde yer alan driver devrelerinin çalışabilmesi için gerekli olan VCC geriliminin sağlandığı kondansatörü görüyoruz. Buradaki kondansatör üzerinden çok büyük ihtimalle 15-16 volt gibi bir gerilim buradaki IPM modülünün içinde yer alan lojik devrelere sağlanıyordur. Buradaki modülümüz oldukça kompakt bir modül. Buradan lojik komutlar alabiliyor. Yine almış olduğu lojik komutları içerisinde sürücü sinyallere dönüştürerek devamında yer alan IGBT'lerin anahtarlanmasını sağlıyor. Birazdan bu modül üzerinden ölçüm yapacağız. Fakat bu şekilde kompakt bir modül üzerinden ölçüm yapmak için bu modüllerin iç yapısına ve çalışma mantığına hakim olmanız gerekir. Aksi halde bu şekilde kompakt bir IPM modülünü rastgele ölçerek arızasını tespit etmeniz çok fazla mümkün olmaz. Eğer elektronik kart tamiri işiyle ilgileniyorsanız ve bu şekilde önünüze aldığınız bir devre kartını yorumlayabilmek, elektronik kartlara teknik bilgi dahilinde bilinçli bir şekilde müdahale etmek istiyorsanız bu konuları kapsamlı bir şekilde sizlere aktarmış olduğumuz elektronik kart tamiri kurslarımızda mevcut. Bu kursları sipariş vermek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazamızı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa kurslar hakkında detaylı bilgi almak için şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazabilir ve firmamızdan kurslar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi kart üzerinden hızlıca genel ölçümlerimizi yapalım. Öncelikle bu şekilde bir güç kartında en sık arızalanan parçalar en fazla stres altında çalışan parçalardır. Şu şekilde kartın girişinde yer alan köprü diyot üzerinden ölçümlere başlıyorum. 506 değeri verdi. 485 değeri verdi. Herhangi bir problem yok. Dönüş bacaklarına bakalım. 481, 482 değerleri verdi. Köprü diyotumuzda herhangi bir problem görünmüyor. Devamında yine burada bir akım sınırlama ekipmanımız var. Bunun da düşük değer vermesi gerekir. Şu şekilde baktığımız zaman 10 değeri verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Devamında buradaki IPM modülünün ölçülmesi gerekir. Fakat bu şekilde bir modül üzerinden ölçüm yapmak için dediğimiz gibi bu modülün iç yapısına, bağlantılarına, devrenin çalışma prensibine hakim olmanız gerekir. Şu şekilde kırmızı probumu kondansatör bloğunun eksi hattına koyup modülün faz çıkışlarından ölçüm yapıyorum. Şu şekilde baktığım zaman 408, 407, 407. Bunun anlamı modül içinde yer alan 3 adet low side MOSFET'in 3'ü de sağlam. Şimdi high side MOSFET'leri kontrol edelim. Kondansatör bloğumun artı hattına siyah probumu koydum ve yine fazları yokluyorum. 408, 0, 408. Burada tam ortada yer alan bacağa bağlı MOSFET'imiz kısa devreye düşmüş. Bu şekilde modülün çalışması mümkün olmaz. Şimdi termal kamera altında modül üzerindeki kısa devreyi doğrulayalım. Modülümüzü termal kameranın altına getirdik ve voltaj enjeksiyonuna başlayalım. Öncelikle low side MOSFET'leri kontrol etmek istiyorum. Kontrol etmek için artı voltajı fazdan uygulayıp modülün eksi hattını şaseye çektim. Şu an voltaj uyguluyorum ve en ufak bir ısınma belirtisi yok. Diğerine bakalım. En ufak bir ısı belirtisi göremiyoruz. Yine güç kaynağım üzerinden baktığım zaman da herhangi bir şekilde akım çekilmiyor. Şimdi tam tersi bağlantı yapalım ve artı voltajımızı kondansatör bloğunun artısından vererek faz çıkışlarını şaseye çekelim ve kısa devre olan MOSFET'i tespit edelim. Artı voltaj bağlantısını modülün artı girişine bağladım ve şimdi probum yardımıyla faz çıkışlarını sırayla şaseye çekeceğim. İlk çıkışa baktığımız zaman herhangi bir ısınma yok. İkinci çıkışa baktığımız zaman bakın modülün tam şu kısmından nasıl ısı yayıldığını görebilirsiniz. Diğerini kontrol edelim. Herhangi bir problem yok. Ortadaki fazımızın high side MOSFET'inde bir kısa devre söz konusu. Tam şu kısma baktığımız zaman ısının nasıl oluştuğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla kısa devre net bir şekilde buradaki IPM modülü üzerinde yer almakta. Peki neden böyle bir doğrulama yaptık? Kart üzerinde görmüş olduğunuz kısa devre modülden gelebileceği gibi modülün bacaklarına paralel bağlı olan başka bir komponentten de gelebilir. Dolayısıyla buradaki kocaman modülü sökmeden önce kısa devrenin net bir şekilde modül üzerinde olduğunu doğrulamak istedik. Zira bu şekilde bir modülün kart üzerinden sökülmesi ve kartta bu şekilde ölçüm yapılması pek de pratik bir çözüm olmayacaktır. Buradaki modülün arka kısmından baktığımız zaman Çok fazla bacağı olduğunu görüyoruz. Buralarda eğer yeterli ısıya ulaşacak ekipmanınız yoksa modülü sökmeniz kesinlikle mümkün olmaz. Eğer modülün kesinlikle arızalı olduğuna eminseniz modülün bacaklarını önceden kesebilir ve bu şekilde geride kalan bacakları rahatlıkla yerinden sökebilirsiniz. Fakat modülünüz arızalı değilse bu da sizi ciddi bir kayba uğratacaktır. Bizim kullanacak olduğumuz ekipmanlar buradaki modülü sökmek için yeterli güce sahip olduğu için modülü kesmeden doğrudan kart üzerinden çıkartacağız. Fakat devre kartımız oldukça kalın. Burada sıcak havanın yardımını alacağız. Aynı zamanda düşük ısı lehimin yardımını alacağız. Aynı zamanda vakumlu havya kullanarak modülün bütün bacaklarını temizleyeceğiz.
Evet, yeni IPM modülünü kartın üzerine yerleştirdik ve onarımı tamamladık. 220 volt bağlantımız hazır. Enerji verdiğimiz zaman osiloskop üzerinde faz faz arası 600 voltluk bir sinyal görmemiz gerekir. Fakat bu sinyali sürekli olarak göremeyeceğiz. Çünkü kartın sürekli olarak çalışmasını sağlayan kontrol paneli yanımızda mevcut olmadığı için karta ilk enerji verdiğimizde kart kısa süreliğine bir test sinyali gönderecektir. Burada 600 voltluk bir VPP değerine sahip AC1 sinyal görmemiz modülün çalıştığı anlamına gelir. Kartın 220 volt enerjisini açıyorum. Şu an rölemiz çekti. Evet, test sinyalimizi yakaladık ve ekrana sabitledik. Yukarıya baktığımız zaman 308 volt, aşağıya baktığımız zaman eksi 288 volt olmak üzere toplamda 596 volt, 600 voltluk bir AC sinyalin oluştuğunu görebiliyoruz. Bu da buradaki modülümüzün high side ve low side MOSFET'lerinin sağlıklı bir şekilde anahtarlama yaptığını ve AC1 sinyal oluşturduğunu göstermekte. Evet, kartın onarımını tamamladık ve çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Yapılan tamir işlemi hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.